Bilim Kültür Merkezi'nin değerli öğrenciler, herkese merhabalar. Bu videomuzda da arkadaşlarım Mayıs ayının 3. ve 4. haftasını içeren yaşadığımız yerin ülke ekonomisine katkısı adlı konumuzu öğreneceğiz. Özellikle ticaret, ihracat, ithalat bu tür kavramları yakından tanıyacağız arkadaşlarım. Öncelikle hepimiz şu simgeyi bir ürün üzerinde elbet görmüşüzdür. Bakalım bu simge neymiş? Kullandığımız birçok ürünün üzerinde gördüğümüz bu görsel ya da yazı ürünün Türkiye'de üretildiğinin göstergesidir arkadaşlar. Yani o ürünün yapımını sağlayan, üreten ülke Türkiye olarak bu simge ya da bu damga vurulmaktadır. Peki şimdi ticaretten bahsettik. Yaşadığımız yerin ülke ekonomisine katkısının ticaretin inanılmaz önemi var. Nedir öncelikle ticaret, onu öğrenelim. Üretilen mal veya hizmetlerin insanlar arasında alınıp satılması birer ticari faaliyettir. Marketten süt, mağazadan televizyon almak ya da sadece bunu ürün olarak düşünmeyin. Otelde konaklamak ticari faaliyetlere örnek verilebilir. Bir ülkenin arkadaşlar her yerindeki coğrafi koşullar, yeryüzü şekilleri ve iklim türleri aynı değildir. Özellikle biliyorsunuz ki biz geçmiş konulardan şunu öğrendik. Ülkemizde 3 farklı büyük iklim gözükmektedir. Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi ve karasal iklim. İklime bağlı olarak hava koşullarına ya da bitki örtüsüne bağlı olarak oradaki gerek yerleşme olsun, gerek ev tipi olsun, gerek yetiştirilen ürünler olsun, bunlar da iklime göre şekil bulmaktadır. Peki bu nedenle ekonomik faaliyetlerin ülkenin her yerinde aynı yapılması zordur arkadaşlar. Ülkemizin bir şehrinde üretilen ürünler diğer şehirlere gönderilerek insanların kullanımına sunulur. Şimdi ben bunu size açayım. Bu ne demek? Diyelim ki biz çayı öğrendik arkadaşlar. Çay nerede yetişiyor? Karadeniz'de yetişiyor. Karadeniz'de birinci derecede ortaya çıkan tarım çaydır. Şimdi Akdeniz'deki bir bölgenin ya da bir yerin çayı temin etmesi Karadeniz'den sağlanır. Bakın bu bir ticarete örnektir. Ya da muz. Nerede yetişecek? Akdeniz'de. Portakal Akdeniz'de yetişecek. Karadeniz'deki kişilerin de ya da bunu kişi olarak düşünmeyin. Marketler olur, fabrikalar olur vesaire. Karadeniz'deki kişilerin de arkadaşlar Akdeniz'den muzu ya da portakalı temin etmesi, çünkü orada yetişme imkanı ya da yetişme iklimine sahip değil. Bu da bir ticarete örnektir. Dolayısıyla ticarette karşımıza çıkan coğrafi koşullar, yeryüzü şekilleri ve özellikle iklim türleri farklılık gösterdiği için ticaret de farklılık göstermektedir.
Peki Antalya'da üretilen portakalın kasalara doldurularak kamyonlara satılmak üzere marketlere gönderilmesi ya da İzmir'de üretilen zeytinden fabrikalarda yağ elde edilmesi ve ulaşım araçlarıyla satış noktalarına taşınması ya da Kayseri'de üretilen mobilyaların ülkemizin diğer yerleşim birimlerine satılmak üzere gönderilmesi, bunların hepsi arkadaşlar ticari faaliyetlere örnektir. Evet dostlarım, ülkemiz tarım, hayvancılık, madencilik, sanayi ve turizm yönünden farklı özelliklere sahiptir. Bu nedenle ülkemizde üretilen ürünler de çok çeşitlidir. Yine bu iklim özellikleriyle ilgili arkadaşlar. Üç farklı iklim tipinin gözükmesi, birden fazla yeryüzünün şekillerine Türkiye'nin hakim olması birçok ekonomik faaliyeti de ortaya çıkardı. Turizme bakalım. Turizm bir ülkenin ekonomik olarak kalkınmasına katkıda bulunan en önemli faaliyetlerdendir. Ülkemize her yıl çok sayıda turist gelmektedir. Turizm sayesinde ülkemiz hem diğer ülkelere tanıtılmakta hem de ekonomik bir faaliyeti yapılarak kazanç sağlanmaktadır. Bunu da açalım arkadaşlar. Mesela Topkapı Sarayı. Neredeydi? İstanbul'daydı. Şimdi yurt dışında yaşayan kişiler İstanbul'a gelme amacı %80, %90 tarihi yerleri, tarihi mekanları görmek amacıyla. Örneğin Topkapı Sarayı dedik. Şimdi Topkapı Sarayı'nın İstanbul'da olması İstanbul'un turizm açısından gelişmesini sağlamıştır. Sadece bunu İstanbul olarak düşünmeyelim. Mesela Anıtkabir. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal'in naaşının bulunduğu Anıtkabir'de turizmi çeken bir faktördür. Dolayısıyla Ankara'da da Anıtkabir turizmde etkili olan bir bölgedir arkadaşlar. Peki ülkemizde bulunan karayolu, havayolu, deniz yolu ve demiryolu ulaşım ağları uluslararası ekonomik ilişkiler açısından önemlidir arkadaşlar. Ülkemizde üretilen ürünler yurt dışına gönderilirken bu ulaşım yolları kullanılmaktadır. Örneğin ülkemizin en önemli limanların bulunduğu İstanbul, İzmir ve İskenderun'dan gemilere yüklenen ticaret malları diğer ülkelere gönderilir. Burada anlatılmak istenen şey şu arkadaşlar. Ülkemizin sahip olduğu ulaşım ağları gelişmiştir. Bu ulaşım ağları ya da ulaşımın sağlanma olanağı sayesinde ticaret de gelişmiştir. Peki Antalya Havalimanı her yıl milyonlarca turistin ülkemize geldiği önemli bir ulaşım alanı olarak kullanılır. İstanbul Boğazı üzerinde bulunan köprüler Asya ve Avrupa kıtalarını birbirine bağlayan bir noktada bulunduğu için İstanbul diğer ülkelerle yapılan karayolu ticaretinde çok önemli bir rol oynamaktadır. Burada aslında anlatılmak istenen şey şu arkadaşlar, ulaşımın gerek ticarette gerekse turizmde ne kadar önemli olduğudur.
Yaşadığımız yerden örnek verelim. Biliyorsunuz ki Gazipaşa Havaalanı çok sonradan Alanya'ya ulaşımı sağlamak amacıyla açılmış olan bir havaalanıdır. Önceden turistler, Alanya'ya gelmek isteyen turistler ne yapıyordu? Antalya Havaalanı'na geliyordu. Daha sonra 2 saat sonrasında Alanya'ya ulaşabiliyordu. Fakat Gazipaşa Havaalanı'nın açılmasıyla gerek yerli turistin gerekse yurt dışındaki turistlerin gelmesi, daha doğrusu Alanya'ya ulaşıma olanak sağladı. Bu da turizmi geliştirdi. Ulaşımın bu noktadaki önemi daha iyi kavrandığını düşünüyorum şu anda. Yurt dışından ülkemize üniversite eğitimi almak için gelen öğrenciler bulundukları ilde barınma, beslenme ve benzeri ihtiyaçlarını karşılarken harcama yapmaktadır. Böylece bu kişiler bulundukları illerin ekonomisine katkı sağlar. Ülkemizin sahip olduğu eğitim sistemi arkadaşlar, çok iyi üniversitelerin bulunması yurt dışındaki öğrencilerin ilgi odağı noktası olmasını da sağlamıştır. Bu da tabii ki de yurt dışından gelen öğrencilerin mesela Ankara'da Gazi Üniversitesi'ne geliyor, yerleşiyor ama Ankara'ya ya da Türkiye ekonomik anlamda da bir katkıda bulunmuş oluyor. Peki gelelim ekonomik ilişkilerde teknolojinin rolüne arkadaşlar. Tarihin en başına dönecek olursak geçmişte Asurlu tüccarlar Anadolu'da bulunmayan ürünleri Mezopotamya'dan kervanlarla getirip satıyorlardı. Anadolu'da yaşayan insanlar ihtiyaç duydukları ürünleri Asurlu tüccarlardan satın alıyordu. Tüccar dediğimiz şey ticaret yapan kişiler arkadaşlar. Böylece Anadolu'da yaşayan insanlar ihtiyaçları olan ürünlere Mezopotamya'ya gitmeden ulaşabiliyordu. Tüccarların getirdiği ürünler bittiğinde ise aynı ürünü temin etmek için insanlar çok uzun bir zaman bekliyordu. Örneğin bir ürün tüccarlara sipariş edildiğinde ürünün insanlara ulaşması çok zaman alıyordu. Çünkü Mezopotamya'dan Anadolu'ya, Anadolu'dan da Mezopotamya'ya katırlarla gidip gelmek gerekiyordu. Bu da çok uzun sürüyordu. Çocuklarım, biz geçmişi bugünün bakış açısıyla düşünmememiz gerekiyor. Yani şu anki sahip olduğumuz üst düzey teknoloji, bunu bilgisayar ya da laptop olarak algılamayın. Arabalar, uçak, tren vesaire. Ama bugünün şartları eskiden yoktu. Bunu anlatmaya çalışıyor. Fakat günümüzde ürünler, bakın, gemi, tır veya uçak gibi ulaşım araçları sayesinde bir ülkeden başka bir ülkeye kısa zamanda taşınabiliyor. Bir bölgeye gönderilen ürünler tamamen bittiğinde iletişim araçlarıyla sipariş veriliyor. Ulaşım araçlarıyla da birkaç gün içerisinde istenilen yere gönderiliyor. Yani eskisi kadar bu sipariş edilen ürün Çok uzun zamanlarca beklenmiyor. Sadece birkaç gün içerisinde temin etmek mümkün olabiliyor. Telefon, televizyon, gazete, internet gibi buluşlar insanların iletişim olanaklarını arttırmış. Üreticiler hem ülke içinde hem ülke dışında yaşayan çok sayıda tüketiciye ulaşma imkanı bulmuştur. Elbet anneleriniz, babalarınız internetten alışveriş yaptığına şahit olmuşsunuzdur. Mesela bir ayakkabı alınıyor. Dikkat ederseniz 3 gün içerisinde İstanbul'dan Alanya ayakkabı gelir. İşte bu ekonomik ilişkideki teknolojinin, ulaşımının ya da iletişiminin sahip olduğu önemi vurgulamak amacıyladır. Ticari faaliyetlerin gerçekleşmesi için alıcı ve satıcının iletişim kurması gerekir. Geçmişte insanlar ticaret yapmak için yüz yüze iletişim kurarlardı. Böylece alıcı ve satıcı arasında iletişim imkanı doğardı. Eski zamanlarda uluslararası ticaret, iletişim olanaklarının yetersizliğinden dolayı uzun zaman alırdı. Satılmak istenen ürünler katır, at, deve gibi hayvanlarla ya da küçük gemilerle taşınırdı. Bu da arkadaşlar çok ama çok büyük bir zaman kaybına sebep olurdu. Fakat asırlar geçtikçe, yıllar geçtikçe ve insanoğlu çağ atladıkça teknolojiyi de ekonomiye çok güzel bir şekilde yansıtarak bu imkanları en üst düzeye ulaştırmayı başardı. İletişim ve ulaşım teknolojisi arkadaşlar ticari faaliyetlerin daha hızlı ve daha etkin gerçekleşmesini sağlar. Örneğin bebek maması üreten bir firmanın yetkilileri ürettikleri malı tüketiciler tarafından bilinmesini ve kullanılmasını isterler. Televizyon, gazete ve internet gibi iletişim teknolojisinden de yararlanarak bebek mamasının reklamını yaparlar. Ardından bebek mamasını hedef kitleye gönderebilmesi için ulaşım teknolojisinden yararlanırlar. Bu tamamen elbet biz televizyonlarda ya da internette çok fazla karşımıza reklamlar çıkmaktadır. Bir buzdolabı reklamı, bir ayakkabı reklamı. Bakın bu ticaretteki iletişim gücüdür. Yani o ayakkabının size gösterilen görselin iletişim noktasında çıkan önemini göstermektedir. Siz o ayakkabı beğendiniz, iletişim sayesinde o reklamı gördünüz ve beğendiniz. Sipariş verdikten ilk 3 gün sonra o ayakkabının belli bir noktadan size ulaşması da ulaşım teknolojisinin gücüdür arkadaşlar. Ürettikleri ürünleri gemilerle, tırlarla veya uçaklarla satış noktasına ulaştırırlar. Üretilen bir malın veya sunulan bir hizmetin ülkeler arasında satışı yapılırken de benzer süreçler yaşanır. Ulaşım ve iletişim teknolojisinin gelişmesi ülkeler arasındaki ekonomik ilişkilerin güçlenmesine önemli katkılar sağlar. Yani sadece aslında bunu ülkeler arasında olarak düşünmememiz gerekiyor. Ülke içinde de ekonomimiz canlanması, iletişim ve ulaşım teknolojisinin gelişmesiyle doğrudan paralel gösteriyor arkadaşlar.
İletişim teknolojileri sayesinde insanlar ihtiyaç duydukları ürünler hakkında bilgi alabiliyor ve ürünleri sipariş edebiliyor. Kullandıkları ürünler hakkında şikayetlerini yetkililere iletilebiliyor ve gerektiğinde ürünü nasıl iade edeceği de öğreniliyor arkadaşlar kişiler tarafından. Evet, şimdi ekonomiye katkıların, ticareti gördük, turizmi öğrendik. Bu katkı sırasında iletişimin ve ulaşımın gücünü, teknolojinin gücünü de öğrendik. Şimdi bir de turizme ayrı olarak bakalım. Turizm ve uluslararası ilişkiler arkadaşlar. Öncelikle turizm nedir? İnsanların gezip, görmek ve dinlenmek amaçlı yaptıkları gezi ve ziyaretlere turizm denir. Bu gezi ve ziyaretlere katılan kişilere turist adı verilir. Turizm, iç turizm ve dış turizm olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. İnsanların kendi ülkesinde yaptığı gezilere iç turizm denir. Örneğin sizin buradan, yani Alanya'dan Bodrum'a gitmeniz ülke içerisinde bir hareketlilik olduğu için iç turizme örnektir. İnsanların kendi ülke dışına yaptığı gezilerde dış turizme örnek gösterilebilir. Tekrar örneklendirirsek sizin Alanya'dan Almanya'ya gitmenizde yurt dışına çıkacağınız için ülke sınırları dışarısına, bu da dış turizme örnek gösterilebilir arkadaşlar. Bu noktada şu bilgi bizim için çok önemli. Çünkü sorular arkadaşlar genelde buradan geliyor. Turizm, lütfen ama lütfen unutmayın. Ülkemizde yapılan ekonomik faaliyetler arasında önemli bir yer tuttuğu için bacasız sanayi olarak adlandırılır. Yani sorular sizden bacasız sanayi olan ekonomik faaliyeti isterse vermemiz gereken cevabımız turizmdir dostlarım. Peki bu süreçte gezip dolaştıkları yerlerdeki insanların yaşam şekillerini ve kültürel özelliklerini tanımaya çalışırlar. Bizler de yabancı turistlerden onların dillerini, kültürlerini, yaşam biçimlerini ve dünyaya bakış açılarını öğrenmeye çalışırız. Bu sayede kültürler arası etkileşim meydana gelir. Turizm farklı ülke toplumlarının birbirinin daha yakından tanımasını sağlar. Mesela bir arkadaşınız var, Rusya'dan gelmiş okulda bir arkadaşınız. Siz fark etmeden ya da fark ederek onun Rusya'daki yaşam tarzına şahit olursunuz. Rusya'daki örf ve adetlerine, geleneklerine, giydiklerine, yediklerine, içtiklerine o kişi sayesinde öğrenirsiniz. Aynı şekilde o Rus arkadaşınızın da sizden Türk örf ve adetlerini, Türk yaşayış biçimlerini ya da Türk kültürünü öğrenir. Bu kişiler arası ya da kültürler arası bir etkileşim demektir arkadaşlar.
Peki farklı kültürler arası etkileşimler ticari ilişkileri de olumlu etkiler. Yabancı turistler ülkemize geldiğinde konaklama, beslenme, ulaşım gibi hizmetleri almak için harcama yaparlar. Turizm uluslararası ticaretin gelişmesini olumlu yönde etkiler. Özellikle bizim yaşadığımız bölge olan Alanya arkadaşlar çok fazla bu konuda üst düzeydedir. Yani uluslararası ticaretin en işlek olduğu noktalardan biridir Türkiye'de. Peki turizm insanlara çalışıp gelir elde edebilecekleri iş olanakları da sağlar. Bu ne demek? Diyelim ki yazın 3 aylığına mevsimlik olarak çalışmak istiyorsunuz ve Bodrum'a gidiyorsunuz. Bodrum'da bir iş bularak 3 aylığına o işle meşgul olabilirsiniz. Yani turizm sayesinde otelde ya da turizme ait farklı bir kavramla beraber siz o 3 ay içerisinde iş sahibi de olabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki doğal ve tarihi ortamların korunması ve geliştirilmesinde de önemli rol oynar dostlarım. Gelin beraber sorular çözelim ve konumuzu daha iyi pekiştirelim. Şimdi yukarıdaki görsele bakılarak aşağıdakilerden hangisini söyleyemeyiz? Şimdi soru üzerinden bir konu anlatımı yapmak istiyorum. İthalat ve ihracat kavramları var karşımda. İthalat arkadaşlar, bakın ithalat içinde al kelimesi var. Dış alımdır. Yani bir ülkenin başka bir ülkeden mal almasıdır ya da bir ürün almasıdır. Biz buna ithalat diyoruz. Yani ithalat kelimesinin içerisindeki al kelimesi size bunu hatırlatabilir. İhracat ise bir ülkenin başka bir ülkeye mal veya ürün satmasıdır. Bu da aklınızda ihracat kelimesinin son iki harfi sat ve attan kalabilir arkadaşlar. Peki bu tabii ticaret kavramları açısından bunları bilmemiz gerekiyor. Hangisi söylenemez diyor. Şimdi bakın D'den başlayalım. Ülkelerden farklı miktarlarda kahve ithal edilmektedir. Evet arkadaşlar, buradan görebiliyoruz. Kahve ithalatı yıllara göre değişim göstermektedir. Bakın burada 2011, 12, 13, 14, 15 şeklinde farklı yıllara göre biz ithalatın yani dış alımın sayılarda ve oranlarda farklılık gösterdiğini görebiliyoruz. Peki B'ye bakalım. Kahve ithalatını Brezilya ilk sıraya yer almaktadır. Şimdi bakın en üstte Brezilya'nın sahip olduğu dolar 429 milyon dolar ve bunun üstünde bir rakam yok arkadaşlar ve kahve ithalatında Brezilya'nın ilk sıraya yer aldığını görebiliyorum. Şimdi bakın kahve ihracatı sürekli olarak artış göstermiştir. Şimdi şu grafiğe geldim. İhracatı buldum. Açık kahverengi tonunda göstermiş. Şimdi yıllara göre sürekli artış göstermesi ne demek? Rakamların, daha doğrusu oranların sürekli artması demek. Şimdi 12, 27, 31, 34. Tamam, 2014 yılına kadar sürekli bir artış söz konusu. Fakat bakın 2015'e geldiğim zaman 34'ten 30'a düştüğünü görüyorum. Şimdi 2015 yılında bir düşüşe geçtiyse biz burada sürekli artış göstermiştir diyemeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A çıkmaktadır. İkinci soruyu size bırakmak istiyorum. Bir dakikanız başladı. Evet dostlar, yaptığınızı düşünüyorum. Buna göre demiş günümüzde alanlardan yaşanan gelişmelerden hangilerinin, hangi alanlardan ticareti hızlandırdığı ve kolaylaştırdığı söylenebilir. Bakın ben yukarıya göre hareket ediyorum. Çünkü soru bana buna göre diye başlamış. Bakın şimdi. Tırlar, trenler, gemiler ve uçaklar demesi ulaşım alanını kapsar. 2'yi alıyorum. Devam ediyorum. Telefon, internet, bankacılıktan bahsetmesi iletişim ve teknoloji alanını kapsar ve cevabımız D olarak karşımıza çıkar dostlar. Dördüncü sorudayım. Bir dakikanız başladı. Söylenemez diyor. Ona dikkat ediyoruz soru köküne. Şimdi arkadaşlar verilen örnek olayda aşağıdaki sektörlerden hangisinin doğrudan etkilendiği söylenemez. Bakın şimdi hava yolları demesi bir kere ulaşım alanını kapsar. B'yi eledim. Devam ediyorum. Antalya'da bir otelde 10 gün konaklamışlardır. Bakın otelde konaklanması hizmet sektörüne girer. D'yi de eledim. Şurada ne demiş? Türk kahvesi, lokum ve zeytinyağı demesi tarım alanından da bahsediyor. Fakat Ceyhan'da yani C şıkkında hayvancılık ile ilgili bize bir bilgi vermemiş. Dolayısıyla cevabımız C olarak karşımıza çıkıyor. Evet, bir dakikanız başladı.
Peki buna göre turizmin hangi alanlardan hangilerine etkisinden bahsedilmiştir? Bakın örneğin demiş, şuradan başlayalım. Turistler gittikleri ülkelerde birçok yeni mekanı ziyaret ederek yeni insanlarla ve toplumlarla temasa geçmektedirler. Şimdi burada sosyal bir alan söz konusudur. Devam ediyorum. Böylelikle farklı toplumlar birbirleri ile karşılaşır. Yani kültürel etkileşimden bahsediyor arkadaşlar. O zaman 3'ü de aldım. Devam ediyorum. Neticede farklı inançlar, diller, etnik yapılar, yaşam tarzları birbirini tanır. Yani burada sosyo-kültürel alanın etkisinden bahsediyor. Fakat yukarıda ekonomiye dair bir durum ya da bir örnek yok. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olmak üzere C şıkkı karşımıza çıkıyor. Evet, 10. soruyu da yapalım. Başladık. Şimdi arkadaşlar yukarıda bize turizmi etkileyen bazı örnekler verilmiş. Öncelikle bir okuyalım isterseniz. Ülkemize gelen turistlerin nerelerden geldiği incelendiğinde daha çok yaz turizmin gelişmiş olduğu bölgeye gelen turistin deniz turizmi gelişmediği, soğuk iklim bölgelerinden geldiği görülmüş. Kış turizmin yapıldığı soğuk bölgelere gelen turistlerin ise deniz turizmin etkili olduğu ılıman iklim bölgelerinden görülmüş. Yani bize aslında şunu anlatıyor arkadaşlar yukarıda. Soğuk iklim ve denizin ön plana çıktığı sıcak iklim farklarından ya da koşullarından, etkilerinden bahsediyor. Aslında şu an kelimeyi vurguluyoruz. İklim, iklim. Bakın yukarıda bize dikkate alınan şey, kavram iklim özellikleri olarak karşımıza çıkıyor ve cevabımız A olarak belirliyoruz arkadaşlarım. 11'e bakalım. Başladık. Şimdi arkadaşlar bir turistin Ağzından bir şeyler anlatılmış. Şimdi kapımı açık bırakabiliyorum, bırakıp uyuyabiliyorum diye bir başlık atılmış. Şimdi bu başlık aslında beni bir şıkka götürüyor. Bakın D'de güvenli bir yer olmasın. Ben sadece bu şıkka bakarak çıkarabiliyorum. O zaman D'yi eledim. Peki bu kültür, bu insanlar, bu toprak kalbime girdi. Burada Türk kültürünü beğendiğini anlıyorum. C'yi de eledim. A'ya bakalım. Halkın gelen turistlere iyi davranması. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmıyormuş. Dolayısıyla burada iyi davrandığını da anlıyorum. Özellikle bakın Türk misafirperverliğine hayranlık duyduğundan bahsediyor. Fakat ticaretle uğraşmaya başladığına dair herhangi bir bilgi söz konusu değildir dostlar. Dolayısıyla cevabımız B olarak karşımıza çıkıyor. Son sorumuzdayız dostlarım. Bunu da yapalım, bırakalım. Size yine bir dakika müsaade edeyim. Daha sonra beraber çözümleyelim. Evet arkadaşlar, yukarıda bize bazı bilgiler verilmiş. İstanbul İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu bir grafikten, bir sonuçtan bahsedilmiş. Şimdi verilen gazete haberine göre İstanbul'a bir önceki yıla göre daha fazla turist gelmiştir. Dönüyorum yukarıya, ne demiş? 2017 Temmuz ayına bir önceki Temmuz ayına göre yabancı turist sayısının %43 oranında artış kaydedildiği derken geçen yıla göre daha fazla turist geldiği yargısına ulaşabiliyorum. Biri alıyorum. Peki İstanbul'u farklı coğrafyalardan milletler ziyaret etmektedir. Bakın Almanları sırasıyla İranlılar, Suudi Arabistanlılar, Iraklılar ve Ruslar takip etti derken farklı coğrafyadan, Avrupa'dan, Afrika'dan vesaire bu coğrafya milletlerin ziyaret ettiğinin göstergesidir. 2'yi de alıyorum. Peki 3'e geldim. İstanbul yabancı turistler tarafından tercih edilmektedir. Evet, yabancı konukların diye başlarken yabancı turistlerin tercih noktası olduğuna ulaşabiliyorum ve karşımıza cevabımız Denizli olarak çıkıyor arkadaşlarım. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.